Yeni sezonda hücum hattını baştan aşağı yenilemek isteyen Fenerbahçe, dünyaca ünlü yıldızları listesine aldı. Edin Dzeko ve Cenk Tosun'la yolların ayrılması neredeyse kesin. Youssef En-Nesyri'nin ise yüksek bir teklif gelmesi durumunda satılması planlanıyor. Faslı golcü takımda kalsa bile onun önünde oynayacak birinci sınıf bir forvet transferi hedefleniyor. Bu doğrultuda Jose Mourinho'nun ilk tercihi net, Dusan Vlahovic. Juventus forması giyen Sırp yıldızın kulüpteki geleceği belirsizliğini koruyor. Kontratı gelecek sezon sonunda bitecek olan Vlahovic için Juventus yönetimi sözleşme uzatılmaması halinde bu yaz ayrılığı düşünüyor. İtalya'da gelen haberlere göre Şampiyonlar Ligi bileti alınamazsa Vlahovic'in takımda kalma ihtimali kalmayacak. Juve şu an dördüncü sırada yer alıyor ama altındaki Lazio ile puanları eşit ve sadece averajla öndeler. Şampiyonlar Ligi dışında kalmaları Vlahovic transferinde Fenerbahçe'nin elini güçlendirebilir. Vlahovic'in yanı sıra Fenerbahçe'nin listesinde iki yıldız isim daha var: Aleksandar Mitrovic ve Darwin Nunez. Darwin Nunez, Liverpool'da gözden çıkarıldı. İngiliz devi yeni bir forvet almak için Uruguaylı golcünün transferine sıcak bakıyor. Ancak burada en büyük engel Suudi Arabistan kulübü El Hilal. Al Hilal, Nunez için tam altmış milyon euroyu gözden çıkardı ve cazip bir teklif hazırlığında. Uruguaylı yıldız Al Hilal'i tercih ederse Fenerbahçe için bu kapı kapanacak. Ancak bu senaryo Mitrovic'in yolunu açabilir. Suudi Arabistan'da Al Hilal forması giyen Mitrovic Avrupa'ya dönmek istiyor. otuz yaşındaki golcünün kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kaldı. Eğer Nunez transferi gerçekleşirse Al Hilal Mitrovic için gelen teklifleri değerlendirmeye alacak. Yani Fenerbahçe bu yaz yıllardır peşinde olduğu Mitrovic'i sonunda çubuklu formayla buluşturabilir.